telefonunu da açmıyor. Nerede kaldı bu Semih ya? Hayatım merak etme bir iş çıkmıştır. Yok yok ben eniştemi arayacağım. Alo enişte Ziya'ya ulaşamıyorum haberin var mı? Aşkına bir şey soracağım. Biz burada ne yapıyoruz ya? Anlamıyorsunuz değil mi oğlum? Anlamıyorsunuz. Eğer Akıncı gelip bu lavu kurtarırsa doğru söylüyor demektir. Taşeronluk yapmıştır. Ama gelmezse yalan söylüyordur. Biz de bu yi burada vurup gömeriz. Gömelim abi. Enişte. Enişte Ziya nerede? Onu göremezsin Zehra. Enişte lütfen. Zehra cinayet işledi. Cinayet mi? Evet. Enişte Ziya böyle bir şey yapmaz. Katil olamaz o. Yaptı Zehra. Cinayet işledi. Bir yanlışlık olmalı enişte. Zehra bizzat ben yakaladım onu. Adam bıçaklamış. Bıçağın üstünde parmak izleri var. Ne oğlum bu Akıncı'nın geleceği falan yok. Ben en iyisi bu p***** vurayım da olsun bitsin bu iş. <laughs> Tuttuk. <Uştuhu Allah 'a. gülüyor> Son duanı et lan. Gebereceksin oğlum. Abi bence bence beni sen vurma. Niye lan? Ver silahı ben kendi kendim vurayım abi. Ne demek ya? Sen koskoca deli kenansın abicim. Şimdi durup dururken katil olacaksın. Günaha gireceksin. Cehennemde yanacaksın. Ne gerek var abi? Bunlar zor işler. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun? Abi şimdi beni vuracaksın ya ki bence gereksiz yere vuracaksın. Beni vurunca ne olacak abi? Ne olacak? İşte ne olacak abi? Ne olacak oğlum? Ne olacak? İşte ben onu diyorum abi. Yazık olacak. Şimdi beni vurduktan sonra kızı Akıncı kaçıracak. Şimdi beni en azından tanıyın. Herif takmış abi aşık mıdır, sapık mıdır nedir anlamadım. Banu da Banu, Banu da Banu. Beni en azından biliyorsun bak, beni bulabiliyorsun. Akıncı bulabilecek misin? Bulamazsın abi. Kızı kesin kaçırır bak, ben sana söyleyeyim. Ulan bana bak, önce seni geberteceğim... ...sonra o Banu diyen dilini kesip... Akıncı'ya yedireceğim. pardon da. Nasıl yedireceksin o deli? Sen nasıl bulacaksın ki Akıncı'yı? Tanıyor musun? Gördün mü? Ne olduğu belli değil. Kim olduğunu biliyor musun? Ama ben biliyorum. Akıncı'ya isterseniz sizi götürebilirim. Nereden bulacaksın lan sen onu ha? Abi bu gece buluşacağız diye sözleşmiştik. Dilerseniz bir pusu partisi düzenleyebiliriz. Ulan Şevket, ulan Şevket bana bak doğru söylüyorsan bir, yalan söylüyorsan... İki tuşlayayım abi. Aşk olsun abi ya. Bugüne kadar ben size bir kere yalan söyledim mi? Ne? Ya arada şeytan oymuş olabilirim ama bu aşk mevzusu abi. Bununla yalan söylenmez lütfen ya. Peki lan. Hadi. Çok sağ ol abi. Yalnız Kenan abi. Bayağı bir müddettir yukarıda asılı kaldığım için. idrar inan olsun buraya geldi. Bir hacet gidersem abi müsaade var mı? Ne oldu lan? <laughs> Korkudan altına mı işedin? Abicim yok biz öyle şeyler yapmayız. Biz efendi insanlarız ya altımıza yapar mıyız lütfen. O yüzden diyorum işte müsaade var mı diye. Peki hadi git görüşüne. Sağ ol, sağ ol abi. Böyle seyredeceksiniz beni? Abi Siz bakarken nasıl yapayım ya? Arkanızı dönebilir misiniz lütfen? Abi emin miyiz yani? Emin miyiz yani? İyi çocuk be bu Şevket ha? Of. Ulan kaçıyor lan. Koşun yakalayın lan. Ay! Enişte lütfen ne olursun. Onu beş dakikacık görmeme izin ver lütfen. Tamam Zehra. Beş dakika. Teşekkür ederim enişte. Yusuf abi. Hı? Bayağı cinayet. Cinayetten işte. Nesi bayağı? Bayağı cinayet evet. Zehra, aşkım. Allah benim suçum yok aşkım. Sokrat tuzak kurdu bana. Tuzak mı? Onunla barışma isteği falan konuşalım demeleri hepsi yalandı. Hepsi benim yüzümden Zehra. Ben sana gittim. Affet beni. Yok boşuna kendini suçlama. Senin yapacağın bir şey yoktu Zehra. Peki. Seni nasıl kurtarabilirim buradan? Münsal'a her şeyi anlattım. Bana inanmıyor. O gece evde doğum gününde o pastayı kestiğim bıçak var ya... ...o bıçağı birisi Sokrat'a vermiş. Sokrat yakın adamını o bıçakla öldürmüş. Hepsi bu. Peki kim vermiş olabilir şu bıçağı Sokrat'a? Bilmiyorum. Ama kim yaptıysa o gece evin içinde olanlardan biri. Sokrat Bey nasıl böyle bir şey yaparsınız? Hani önemsiz bir suçtan içeri girecekti. Adam bayağı cinayetten içeri girdi ya. Cinayet. Barışmamak için çok ısrar etti. Bana başka bir seçenek bırakmadı. Ama anlaşmamız böyle değildi ki. Fazla uzatma çocuk. Kara Kemal için verdiğim söz hala geçerli. Merak etme. Onu öldüreceğim. Anlaşmanın bana düşen tarafını yerine getireceğim. Sen de polise konuşursan ölürsün. Sokrat, İşlerin arasında konuşuyorsun Semih. Bak. Ben o bıçağı Sokrat Hakim'in götürdüğünü bulacağım. Suçsuz olduğun ispatlanacak. Ve sen buradan kurtulacaksın sevgilim tamam mı? <laughs> Zehra. Olur da hani ben buradan çıkamazsam... Şş, bir, bir... Lütfen, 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 lütfen böyle konuşma. Lütfen konuşma. Ben buradan çıkamazsam kızım sana emanet. Tamam mı? Çıkacaksın ya, buradan çıkacaksın.